iki yüz yirmi lira verdik üç kişi kişi başı geçen final ödevine ve basitti bayağı.
E oğlum ben öğreneyim. Basic miydi?
Basic'ti kanka. İçim zaten sikemlendim herhalde gibi hissediyorum da neyse o konuya hiç girmeyelim.
Ne öğreneyim ben? Moral bozma ha kanka.
Aynen, yapacak bir şey yok yani.
Olsun, hayatta bir tecrübe daha kazandım
Bir <clears throat>
Aynen, aynen.
diyecek.
Aynen. Bak bak kakama bayılıyorum ya.
şöyle bir Jarvan alalım ya.
Oğuz, Oğuz herkesin gün içerisinde bir iki kere yaptığı şey.
Babam için. Kral için.
İşemek.
Su içmek.
<laughs>
Ne kanka? Benim farklı mı?
Bok kanka bok.
Ne?
Bir iki kere ne oğlum?
<laughs>
Ben ben küçük şey yaptım. Furkan kaşınıyor, görüyor musun?
Evet evet var.
<laughs>
Na- Ben hani gülüyorum da sen yanlış anlama hani.
Sen halı saha yapacakmışsın İstanbul'da Furkan.
O gülme o
Ben öyle duydum.
Halı saha.
eşlik etme yani.
Halı saha yapacakmışsın Furkan.
Ha, öyle dediler bana.
Furkan halı saha yapacakmışsın he kanka.
Bana onun haberleri geliyor Furkan.
Kanka diyorum, kaka demiyorum. Kanka.
Babam için.
Kanka diyorum.
Kral için.
Babam için. Kral için.
Kanka.
Lunar mı?
Kıvırmaya çalışıyor, görüyor musun Oğuz şimdi bak.
Aa şunu girelim.
Kaçmaya çalışır ya.
Kırmızı başlıklı kız.
Kay aynen öyle, tam sana yakışan.
Ayısı iyi olan bir şeyi seç.
Kırmızı başlıklı kızım.
Bunun ayısı kötü ya.
Nasıl kötü oğlum, boş yapma. Bu arada şimdiden söylüyorum.
Kötü kötü.
Belki de bunu YouTube'dakiler göremeyecek ama biliyorsunuz Annie botun analizini yaptık. on milyon Annie oynadı. Şimdi ben de oynuyorum. on milyon Annie'den daha iyi oynayacağım. Sadece hani gördüğümü çok iyi anladığım için şimdi zaten kendiniz de göreceksiniz. İyi seyirler.
Sonuna bir kek V eklemen lazım kanka ama.
Peki ikinci spell kesinlikle Ghost mu öneriyorsun?
Ghost Ghost tabi.
Gast.
Kesinlikle diyorsun yani.
Tabi tabi.
Babam için. Kral için kanka. Şuradan devam.
Kanka bak Oğuz, ciddi söylüyorum. Benim E yeteneği şey ya, hız veriyor ya kendime falan.
Hı.
Bu Victor'u ben stunladım mı seneye Q tutturdum mu bayıltırız.
Ya
Ama onun öncesinde şey.
direkt bayıltırız.
Ya bu, bu oyunu harbiden ciddi oynamamız lazım. Şimdi bak Victor matchup'ı normalde Victor kaka bak. Ben sana kaka bak şimdi ben sana öğretiyorum gibi anlatacağım.
Victor benim en çok sevdiğim hero'dur bu arada.
Bak şimdi kaka ben sana anlatıyormuş öğretiyormuş gibi yapacağım. Hani ben anlatıyorum gelinim sen anla. Chat, chat sen anla, anladın mı? Ben kakayı anlatıyorum.
Anladım. Hayır.
Ama pingim çıkması hiç hoş değil.
Hadi bak.
Victor'un hikayesini biliyor musun?
Bahane hazır şimdiden. Yok, bilmiyorum.
Furkan. Kaka.
Ha, bana soruyorsun sandım. Ben bilmiyorum.
Şu televizyonu bir kapatalım bakalım.
Arkasından hikayeyi anlatacağım zannettin değil mi?
Evet, sen biliyor musun?
Şömine pink mi yapıyordu ya?
<laughs>
Ulan onu bırakın da şömine pink yapıyormuş oğlum.
Bahaneye bak ya. Böyle bahaneyi ben bulamam diyor ya Benekli Ayhan.
Bak. Şömineyi kapattım, pink düştü. Oğlum şömine pink yapıyormuş.
Kuzen onun GIF halini açacaksın ya. Bir beş saatlik ateş şeyini açtıysan.
Bak bak. Furkan ne yazmışlar bak. Abi Selim Fatih'i seviyor der misin? Bunu dün bana da yaptılar.
Selim Fatih'i seviyor arkadaşlar.
<chuckles>
Şimdi bak Fa- Fatih
<laughs>
Furkan ayıkmadı olayı.
abi.
<laughs>
Anla.
Değil mi değil mi? Daha düş yeni düştü jeton. <laughs> Kanka hoş geldin aramıza, hoş geldin kardeşim.
Ne diyorsunuz oğlum?
Ben söylemedim ama.
<laughs>
Ben söylemedim. Söylememeyi tercih ediyorum dedim.
Belki ha- hala ayıkmadı biliyor musun belki de.
Ayıkmadım zaten. Bir dakika dur dur dur.
<laughs>
Mid'de bir olay var.
Ay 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 ay. Selim Furkan'ı seviyor ya.
Hemen totemimizi atıyoruz. Hatta bak. Bu Annie'nin mantığı ne biliyor musun?
Tamam.
Neden hayalet dedin?
Mid'deyiz evet.
Neden hala neden hayalet diye sor. Chat soracak ya çünkü.
Neden hayalet?
Abi şimdi şöyle bir durum var. Normalde Annie'leri hep böyle tutuştur elektrik verle görürsün değil mi? Doğru mu? Doğru mu?
Ha.
Evet, evet.
Tamam. Burada hayalet girip takım savaşlarında daha çok iş yapmak için bunu giriyorlar.
Tutuş hep.
Anladın mı? Hayaleti basıyorsun. Bir de yeni hayaletin özelliği.
Yani burst değil de D P S diyorsun.
Heh heh heh.
Olay bu.
Heh. Fatih abim benim. Aynen o. Yani ayıyla çaça yapıyorsun. Ayıyı çıkartınca. Zaten sana birazdan öğreteceğim onu çaça olaylarını.
Hayalet sevgili. Oğlum adam ciddi bir şey anlatıyor ya.
Oğlum şey gibi olma. Lisede gibi olma. Oğlum adam ciddi bir şey anlatıyor.
Bebeğim benim. Beyler bir dinleyin.
Abi kadın doğru söylüyor.
<laughs> Abi kadın doğru söylüyor ha.
Aha bak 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 stun geldi.
Kanka. Evet evet Osman aynen.
Gelmedi gelmedi gelmedi.
Buna dive geldi dive. Oğlum orayı ittirmen lazım.
Flash atayım mı ya?
At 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 at. Aa, şöyle.
Bu duo başka duo. Bu duo değil bu duo.
Duo değil bu duo. Gel gel kuzen bak burada biri var.
Bart'la olay yeri inceleme gibi geldi.
Ah o Q kaçmaması lazım.
Tuttu. Oğlum tuttu gel.
Gelemem gelemem gelemem.
Os Oğlum Bart.
Lane'i pushlamam lazım.
Helal oğlum sana.
Kanka! Kanka gelin gelin gelin.
Ama o kili alırsan olmaz. Kardeşim. Geldik. At stun'ını.
Yok ki.
Yap numaranı. Oradan bir stun şekli. Bir daha ölürse bu adam kan kusar ha. Söyleyeyim sana. Aa, biraz beklesene oğlum. İki tane minion vardı ya.
Tam tam çık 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 kanka. Tamam güzel.
Güzel oldu abi.
Şimdi ilk eşyamız ne alacağız? Ben bot tercih etmek istiyorum. Yanına kara mühür tercih etmek istiyorum. Bir tane de şunu almak istiyorum.
Malmort diyorsun.
Bir tane de pot almak istiyorum kanka. Niye bot aldım kanka?
Ghost'unla daha iyi koşmak için mi? Movement için.
Bir o, ikincisi, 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 ikincisi.
Çünkü kırmızı başlıklı kız olduğun için, kurttan kaçmak için kanka.
Bak oğlum ciddi bir şey anlatıyoruz. Bir dakika. İkincisi Twisted Fate Annie. Bu şampiyonlarla kaka rakibi yakalamak zor. Yani rakibin üstüne koşuyor.
Ryze.
Aynen Ryze. Rakibin üstüne koşarken rakip diyor ki aa bu adam benim üstüme koşuyor, en iyisi ben kaçayım diyor mesela. Onu diyemesin diye sen daha hızlı koş diye bu eşyayı alıyorsun.
Gül diye.
Güzel. Koridorumuzu ittiriyoruz. Oğuz'u bekleyeceğiz. Sıçrası Victor'un var ama sıçrası kaçmak için yeterli bir şey değil. Ah be, buraya son vuruş yapmam lazımdı.
Çünkü bende ghost falan var. Sıçrayla kaçmak yeterli değil.
Bart kestik burayı Bart. Düşün bir de bir gel.
Gel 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 Oğuz gel.
<laughs> Bekle oyna. Aa.
Bak görüyor musun? Oo, flash'ını da aldık. Ayı oyna, continue.
Aha bunu da bunu da bunu da. Hop.
Oy, son otoyu gördün mü?
Aydın bak dinleyeceksin beni. Hayatını yaşayacağım.
Bu arada var ya bak Annie Jarvan, Annie Lee Sin yayının bak YouTube videosunda dediğim her şey çıkıyor abi.
Aydın.
Kaka bak daha bu maç oynanmamışken YouTube videosunda diyorum
Sen
Ayı öldü lan.
ki bak YouTube videosunda diyorum ki arkadaşlar diyorum bu hero'yu gideceksiniz şeyle oynayacaksınız.
misin kanka ya?
Jarvan, Lee Sin, Viego. Bak stun'ı atıyorum. Akira kardeşim canım benim geliyor orta koridora. Mis gibi skorumuzu alıp hayatımıza devam ediyoruz.
Vay canım benim.
Ay canım benim. Gel şimdi bak hayaletim var Oğuz.
Sen orada yiyeceğim.
Bak hayaletim var. Sıçrası yok.
Ay ya.
Çok rahat bir şekilde orta koridorda skor alacağız kardeşim. Gelirsen orta koridora.
Geliyorum arkadan direkt. Geliyorum kardeşim.
Hayaletimi basıp adamın üstüne koşabilirim kardeşim.
Bizim Murat, Murat, Murat değil Aydın da geliyor.
Tamam gelsin.
Aydın hadi.
Bekle, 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 bekle.
I'm waiting.
Ürkütme, ürkütme, bekle. Ben burayı freezeleyeceğim.
Artık şuraya bir
Ben burayı freezeleyeceğim.
buraya ward atmış olabilir mi?
Sıçrası da yok ya. Burayı freeze atmak kaka çok iyi. Niye? Wave çok erken, yani çok önde.
Ya adam yazıkla kule altından çıkamıyor.
Bu adam bu minyonları alamayacak şu an.
Bak bak luk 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 luk.
Adam gank atmadı ki.
Ghost bastım, koşuyorum ona.
Ben bunu yaparım.
Süper at stun'ını. on numara. Ben de bir E Q patlattım ona.
Devam, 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 devam. Gel, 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 gel.
Devam devam devam. Aldık buraya.
X Kral T R okçulara okçulara okçulara.
Ultim de var.
Buna, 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 buna.
Yaşam bas yaşam bas.
Gel buna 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 buna. Geldi ona geldi ona. Hop.
Çok iyi, çok iyi.
Of. Babam için. Kral için kanka.
Oy, bir şey diyeyim mi? Gayet güzel. Bak Ghost'u gördün mü kaka orada?
Kanka ama benim Jarvan da imza biliyorsun yani.
Nasıl yetişiyorum adamlara?
İşe yaradı ha Ghost.
Bak nasıl işe yarıyor görüyor musun? Tüm olayı bu ya. Makarası bu bu işin. Yalnız harbiden güçlüymüş lan Oğuz. Ne diyorsun bu konu hakkında? Şaka yapmıyorum, ciddiyim.
Kanka Sejuani Leona klasmanı gibi sanki.
Gel bir daha buna istiyorsan. Gel buna istiyorsan bir daha keselim.
Bende iki K para var ama yine de deneriz.
Bende de çok gold var da direkt ayıyı koydum mu öldürürüz.
Ölmeyecek ama söyleyeyim sana.
E öldürürüz öldürürüz.
Aa var mı ultin?
Ölür ölür. Ölür ölür.
Var var.
Var ultisi.
Tamam oyna o zaman. Oğlum adam illallah etti ya.
Oğlum bakar mısın bu ya? Adam ne yapabilir ki bak? Adam ne yapabilir oğlum? Yapacağı ne var? Git ayı vur şuna.
Adam cevap veremiyor bize. Neydi onun İngilizcesini söylüyordun ya, söylesen Furkan.
Neyi?
Cevap veremiyorlar bize diyordun yani İngilizce.
Ne diyordum ya? He can't answer mı?
Ha öyle bir şeyler diyordun. They, they can't answer bir şey.
<laughs> They can't answer.
Cevap veremiyorlar oyun diyordun.
They can't say anything.
It's
They can't say anything man.
It's
Bak,
Kaka.
diye.
bak biri yazmış suratını ayı atsam ne yapabilirsin ki?
Heh.
<laughs>
Aynen. Düşün. Kaka harbiden geliyorsun. Mesela seninle görüşüyoruz.
Bir kafede selam veriyorsun. Kafaları tokuşturuyoruz. Tık diye ayıyı atıyorum üstüne. Bildiğin ayı tık attım.
<chuckles> Ayıyla ama ben o ayıyla boğuşur yerim ben o ayıyı.
Ne yapacaksın? <laughs>
<laughs> Bunu bana demeyecektim. Başkasına diyecektim Furkan.
Tık diye attım ayıyı üstüne. Ne yapabilirsin ki?
Ben o ayıya pençeyi bir koyarım, ben daha büyük ayıyım derim. Anladın mı? Yatırırım aşağı onu.
Onu bırak da Oğuz. Mide bir gelmen var ya.
He.
Bayağıdır gelmiyorsun. Bir görüşemedik kanka.
Rotada gitmeyeyim ya kuzenim.
Görüşemedik <laughs> bayağıdır. Bir gelsene kanka ya.
Geleceğim geleceğim.
Flash'im var, flash'im var.
Bir dakika ver bana. Yazık Victor'un oynadığı yere bak.
Hadi oğlum Victor. Aa, yazık ya.
<laughs>
Abi işte Annie'nin gücü bu. Annie Jarvan ikilisinin gücü.
Duo'nun gücü bu. Duo'nun.
Oyna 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 aynen Murat.
<laughs> Adam adam ne sövüyor.
<laughs>
Kanka şu an bu olay sana gerçekleşse ne yapardın?
Çok kötü ya.
Çığlık atmaktan başka yapabileceğin hiçbir şey yok ya.
Ya suratına ayı atsam ne yapabilirsin ki zaten?
Erkek, erkeksi bir çığlık.
Ya da zevk alacaksın.
Geliyorum, geliyorum. Wait a bit.
Aydın.
Wait a bit, wait a bit. Kanka Ghost'la basacağım.
Aydın.
Bekle, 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 bekle. Bastım Ghost'u, geliyorum.
I'm waiting a bit kanka. Okey şöyle attım ben bir şeyler. Yapma o numaranı, öleceğim yoksa. Legendary kanka.
Güzel. Oyna.
Ah Goredrinker'ı basamadık, öldük. Neyse Viktor para verecek.
Bu da öldü.
Kanka oyunda Viktor varsa Hextech geçitleri açılıyor daha fazla oranla, biliyor muydun bunu?
Harbi mi? Var mı öyle bir şey?
Tabii.
Bu arada harbiden kanka şu an fena keyif alıyorum biliyor musun yine oynarken.
Oğlum hem kolay çar bir şey yapmıyorsun böyle.
Evet bak heh. Bak kanka tam böyle Silver Gold Elo'dan çıkmalık hero değil mi?
Hem iş yapıyor. Tam senin tarz işte yani bu.
Bak how are you not challenger with these perfect roams dude diyor adam bana.
It's easy man. Bana dedi de onu. <laughs> Furkan'ın yıldızlaştığı elo ya burası. <laughs> Bana dedi onu ya. <laughs>
Dive mı mide?
Aydın. Bunu bir daha keselim.
Aydın gel mide Aydın.
<laughs> Ya
Aydın.
Aydın alttan şey yazıyormuş şimdi Oğuz, olay yerine yakınım.
adam gelmiyor. <laughs>
<laughs> Aa tesadüfe bak mide yakınım he. Fatih abi.
Aydın gel bot lane'e kaydın yapalım seninle.
Çocuk bottan çok midde oynadı ya.
Ama bak şunu ben dipnot olarak insanlara belirtmek istiyorum kaka.
Oy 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 oy.
Sen de söyle yanlışım varsa. Şu an hani tamam sağ olsun Bart kardeşimiz geliyor ama o gelmese de biz bot midde bayağı bir yargı dağıtıyorduk yani.
Evet. Evet, Jarvan'la ikiniz, Oğuz'la ikiniz yetiyorsunuz zaten.
E ayı çıkartayım kanka.
Bak tık tık. Ay yemedi.
Ayı tanklasın diye çıkarttım, tanklamadı.
Kanka.
Bu nasıl ayı?
Ayı uyanık çıktı ama.
<laughs>
Ayı da tam ayı ha, baksana kara ayı.
Evet bu ayı.
Aynen boş, boz ayılar.
Bu direkt boz ayı bu. Metin ikideki boz ayı direkt bu. Aç siyah boz ayı.
<laughs> Aç yapmasın.
Mide gel. Mide gel, mide gel, mide gel.
<laughs>
Ayıya da shield veriyor ölmesin.
Kanka şu shield'ı bir kere almadım biliyor musun ben?
Ha kanka ama şu an bak kendime atınca ayıya da gidiyor bak.
Atabildiğini biliyorsun değil mi?
Bak gördün mü? Şu an ayı varken sana yok. Aha, aha Oğuz Oğuz.
Oğuz Oğuz Lee Sin burada.
Onu bizim bebeler kesti ya yüksek ihtimal. Gel sen boş ver, Lee Sin'e falan gel. Bak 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 look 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 look. Baba onu bayrakla çaldı mı yoksa çalamamış? Rift Herald mı diyorsun?
Bu arada base'den çıkarken kaka arada böyle W'nu atıyorsun ki stun'ın gelsin.
Oğlum bot lane'de neler oluyor? Şu bota bir gidelim ya.
Oğuz, Oğuz, Oğuz. Ghost'um da var. Onları sıçtığı yere kadar kovalıyoruz. Ultim de geliyor.
Kanka biz geliyoruz Aydın'la. Aydın kapı açacak şimdi bize.
Tamam bekle. Bekle. Ben de bastım Ghost'u. Koşuyorum.
Aç kapıyı Aydın.
Oğuz Aydın'ı taksi olarak kullanıyor.
<laughs> Hop bak şöyle bekleyeceksin. Yine rezalet bir ulti orada Furkan'dan. Geliyor adeta. Kanka bir tane ayı tutturdun mu ya?
Oğlum tutturduk ya. Kaç tane midde.
Bilerek yapıyorsun bence ya. Chat gülsün diye.
Gül gül.
Gül diye.
Gel gel mide gel.
<laughs> Gel Viktor'a bir daha.
Mece'yi alacağım şimdi. Aa, Mece'yi direkt alsaydım keşke bu itemi almadan.
Aç kapıyı Aydın şuradan.
Şu an mesela hem tankım, hem hayvan gibi damage'im var, hem de C C'm olduğu için easy.
Benim Sterak Gage de bitti. Ay.
Sakin ol Aydın. Victor no flash kanka. Ya depik attı adam arkadan.
Oo.
Lan stun attım ona.
Adam tekmeyi koydu kanka. Abarttınız ama o Viktor'u kesmek için yani.
Evet evet biraz öyle oldu.
Fazla abarttınız. Geldim oraya.
Hemen şunu alalım.
Hayırdır?
Oo bir dakika.
Oğlum hayırdır lan siz?
Oo, oo çok iyi zamanlama. Çok iyi zaman. Oy sen ne diyorsun? Oy Akira.
Oğlum bizim Jarvan babam için. <laughs> Kral için kanka.
Oğlum.
Rahat ol rahat.
Buyruğumdur.
Buyruğumdur.
Buyur, buyruğumdur.
Bu iş bitecek.
Bu iş bitecek kanka.
Babam için. <laughs> Bir de bak o söylerken duruyor bir de. Çarı oynatmıyor. <laughs> Gördün mü kanka sonra?
<laughs> Aynen.
Buyruğumdur. Bu iş bitecek. Kanka söylerken dursan oğlum.
Buyruğumdur. Bu iş bitecek.
Cümle biter bitmez hareket bir. Ha?
<laughs> Hareket edebiliriz şimdi. Babam için.
Turnuvalarda neden en oynanmıyor? Bence valla oynanabilir. Ama matchup lazım. Mesela Yasuo, Yone hepsine çekeceksin en iyi. Schneider hoş geldin.
Kog'Maw'ın repliğini biliyor musun kanka?
Yok.
Et istiyorum.
Türkiye'de yaşamamış galiba kanko.
<laughs> Aynen.
<laughs> Kog'Maw T R'de yaşamamış yani.
O zaman şey derdi. O
Zeytin istiyorum derdi.
zeytin ekmek istiyorum.
<laughs> Zeytin istiyorum. T R'de öyle çevireceksin onu. Zeytin istiyorum.
E bunu kesmiyor muyuz peki? Yat oğlum aşağı.
Salça ekmek gönder. <laughs> Yapacak kanka.
<laughs>
Geliyorum bir de bekle.
Alçı ekmek ya.
Hadi hadi şurada bir fight.
Şu Drake'i alalım. Fight'ı bırak. Üçüncü Drake'leri adamların. Nasıl oldu bu iş onu da bilmiyorum ama.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ghost'um da var bu fight. Can yakacağım. Kaka just watch this fight.
İzliyorum.
Ghost basıp koşayım mı şunlara?
Gust basıp koşabilirsin aslında.
Aydın'la yakalarsınız onu ya orayı. Ben bir base mi atsam acaba? Şunlara bas bas Ghost'u bas. Bak Aydın ulti attı.
Aydın Aydın harbiden jöh pöh gibi çocuk maşallah ya.
Of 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 of. Hapis hapis.
Of of devam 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 continue.
Devam oğlum, ne yapıyor ki bu zaten?
Buna da buna da buna da buna da buna da buna da.
Kimle dans ediyorsun? Gelirim gelirim ona da. Ona da ona da ona da ona da. Kanka şöyle arkadan zıplayarak.
Ayıyı çıkarttım.
Ya Ghost'un önemi nasıl koşuyor bak.
Sal sal ayıyı, boz ayıyı.
Ghost'un önemi.
Ghost'un o Ghost'a bak hala koşturuyor beni kaka. Ayıya hız verdim.
Koş.
Ulan bir aylısı olsa ayının.
Bana bana az ver.
Ayının bir ay şeyi olsa.
Ayıyı bırak.
Bak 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 ayıya bak. Nasıl tankliyor.
Harbi ayının Rayleigh, Rayleigh'in olsa ayı onu yürütmezdi.
Oğlum o Yorick ne? Oğlum o Yorick ne?
Aa kestik onu gel.
O da öldü, o da öldü. Şunu kes karısını.
Aa güzel. Güzel çık oradan. Yeter yeter ölürsün.
Kes bunu. Öldüremez beni kolay kolay.
Bir şey diyeyim mi?
Blue lazım değil değil mi sana?
Ghost Ghost ne kadar O P oğlum. O ne?
Ghost O P ya.
Ah orada bir Rylai olacaktı var ya.
Şimdi bize ne lazım kuzen?
Arkadaşlar bakın. Ghost Extends Duration Takedown. Yani kill alınca zınk diye resetleniyor. Fena O P.
Vayne yat aşağı verdi.
Ghostbusters. Resetlenmiyor derken süresi artıyor aynen. Şunu patlatalım.
Kanka Yorick'in ultisiyle senin ulti birebir açılsa kim kazanır sence?
Yo benim ayı şu an affetmez kanka.
Onu boş ver de şunu alın lütfen ya.
Kanka onu alalım da adamlar gelip çalacak.
Ne çalması ya? Ne kırması ya? Şunu kesin. Oğlum Lee Sin piyasada yok hala. Ama galiba... Oğlum Aydın'dan orada muazzam bir oyun mu diyecektim. Gelmedi herhalde.
Gel gel gel. Aha. Flash atacağım.
Oğlum sıkıştık lan. Gel gel gel.
Oo! Çok güzel çok güzel kanka.
Süper süper, öldü öldü öldü.
Ayı ayı delirdi ayı delirdi ayı delirdi ayı delirdi.
Victor Victor Victor.
Rylai aldım Rylai aldım Rylai aldım.
Ayı ayı Victor ayı. Uy, slow'u da koydu.
Aa! Rylai aldım yavaşlattım.
Ayıya bak nasıl vuruyor tekme tokat maşallah.
Bak sen şu ayıyı oğlum seni şimdi bak.
Ölür ölmez Rylai'yi alıp adama slow attı.
Ha. Adamla bayrakla kill şekli bak.
Tecrübeyi gördünüz mü?
Oy güzel güzel güzel.
Oy.
Kanka Rylai'yi direkt ölünce aldım. Ölmeseydim adam kaçıyordu.
Aydın yat oğlum aşağı. Aydın.
<laughs> Aydın yat aşağı.
Oğlum sen beni boş ver. Niye geçiyoruz ki oradan? Tamam bu YouTube'a gitti ya.
Kastamonu ayısı mı? Kaka bu.
Aydın'ı rezil ettik diye.
Oha oğlum Oğuz'a bak on yedi bir on altı oynuyor.
Bilmiyorum çok tehlikeli bir ayı ama.
Gerçi midi çok fena ezdik ya. Baksana Victor'a ya.
Kanka benim emanet ama Jarvan. Ben sürekli almam yani bunu.
Amanet.
Aynen.
Riley çok iyi. Bu arada bak kaka mantığı anladın mı? Riley'nin.
Evet evet şimdi uyandım o mevzuyu ben.
Kötü mü peki sence?
Güzel bir mantık. İlk başta dediğim gibi Earth değil bilgiye.
Şeyden öğrendim. Annie Bot diye bir tane adam var. Görmüşsündür belki video yayınlarda falan.
Yok görmedim.
O benim diyorum.
Abi o bir tane adam var işte, onun analizini yaptım. O bu build'i çıkıyor. Bayağı da mantıklı geldi. Onu deniyoruz işte.
Herkesin bir makarası var ha Furkan.
Vallahi öyle ya. Adam abi o adam Amerika'da challenger oluyor Annie oynayarak sadece. Öyle düşün yani.
Annie bot diyorsun ha.
Gel gelsin bir T R'de oynasın ha.
Bu arada T R'de Annie, bence T R'de Annie
<laughs> Kafasını gözünü yarsınlar onu.
Mahveder.
çok kolay bu arada genel olarak yani mantığı.
Eskiden bir, biri oynardı kanka, hatırlıyor musun? Angel Adala diye bir eleman vardı.
Ha, evet evet hatırlıyorum.
Ben göz kulak yok yazıyordu abi.
Koşuyordum, koşuyorum, koşuyorum. Oy.
Koşuyordum.
Oha, tekrar doğdu lan set.
<laughs> Oğlum benimle dance etmeyin.
Güzel.
Edemezsiniz. You cannot dance with dancer kanka.
Oğlum ghost bastım ama bir işe yaramadı. Oğlum Yorick oyunu bitiriyor Oğuz.
Attım base'i de ben kesemem onu tek başıma. Tamam, Vayne'le gittik biz ona. Ya inhibitor. Yakalar mıyız onu Vayne? Oyun bitmez bu arada. Aydın nereye bitiyor oyun?
Kaç oğlum.
Kanka Yorick geliyor arkadan.
Ona gidelim mi?
Kapatalım mı onu? Gel. Damage yetmeyebilir ama. Tamam uza uza uza. Kazın uza.
Bunu kesemedik mi ya?
Ha, İlla öleceksin yani.
Tamam kaç.
Oynarım oraya bu arada.
Yo çık çık kanka.
Var mı ultin? Yok.
Ben bir base atayım. Flash'im gelsin. Akalım kanka. Bekle, Rabadon alacağım. Kanka midden koş. Flashlayacağım direkt Oğuz. Bekle bekle. Oo. Bastım Ghost'u ya, geliyorum.
Yo yo okey bu. Okey bu okey bu. Adamın ultisinde yüzdüm.
Ee oyun bitiyor ha.
E bottan oyun mu bitiyor?
Yürü yürü buradan devam artık.
Oğlum o,
Yapacak bir şey yok.
oğlum o adam bitirir bu arada. Kanka ben base atıyorum yani.
Canın sağ olsun kanka, gel.
Set öldü çünkü. Allah kahretmesin seni.
Abi oyunu kaybedeceğiz şaka gibi ya. Oğlum orayı da açmış adam. Onu öldür Oğuz ya. Yürü yürü.
Kovalıyorum onu.
Kovala onu.
O adamın ölmesi lazım artık.
Evet evet o adamın cidden ölmesi lazım. Koşturuyorum ben de yandan.
Diyorum sana bu adamı ilk kesmezsek biz bu oyunu bitiremeyiz ya. E ne oldu?
Geçemiyorum geçemiyorum.
Lan şu, şuna vurunca kırabiliyorsun.
<laughs>
Geçemiyorum diyor ya.
Atla buraya. Tamam güzel.
Legendary kanka.
Koş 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 koş.
Fight fight fight.
Barona barona kanka, baron almamız lazım.
Tamam şunu kestik.
Yalnız iki inibiniz gitmiş.
Geliyorum ona. Geliyorum ona kuzen, at bir stun bir şeyler.
Demasya! Oğlum kaçamazsın.
Oğlum kaçamazsın.
Kaçtı adam.
Baron alalım kanka. Vallahi baron lazım bak bize.
İkimiz alamayız ki.
Ayıyı çıkartırım.
Oğlum hala Lee Sin mi peşliyor bunlar? Cidden. Vallahi helal olsun size yani. En son T- Aha Yorick bitiriyor. Yorick bitiriyor.
T P attı adam base'e.
Yorick oyunu bitiriyor.
Ayı vurana.
Oyun bitti kanka.
Yemin et. Vayne vursana.
Geldi baba geldi. Son anda orada. Ama oyun bitti mi?
Set Allah belanı versin senin ya.
on sekiz bir oyun kaybediyor. Hı hı.
Oh, minyona vuruyor abi adam ya.
Yani Baron'a giderse sıçtı. Hayır, adamlar beş saat Lee Sin kovaladı kanka orada. Şaka gibi yani.
Oğlum Vayne'i kim kesiyor bu oyunda? Vayne'in bu oyunda asla ölmemesi lazım.
Kimse kesemez. Nobody. Bir şekilde ölüyor adam ama her seferinde.
Baksana oğlum.
Bir yolunu buluyor ya.
Allah Allah.
Aynen öyle. elli on dokuz ama <laughs> harbiden lan.
Oğlum şş, şuraya lens aç, gel gel. Buralarda totem motem.
Oraya bir tane şey açtım da. Devriye gezelim kanka.
Kanka sakın bir yere gitme. Devriye gezmemiz lazım. Aynen öyle.
Aa, Victor'un da T P'si var.
Kanka Yorick hayattayken kimse güvende değil, ben sana söyleyeyim.
Yorick, Yorick kullandı T P'sini çünkü.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Şurada fight atmamız yok mu direkt?
Direkt atalım hemen.
Şunu bana ver.
Bak Yorick yine yok kanka.
Top pushlanıyor. Top pushlanıyor.
Fight yaparken adam yandan bitirecek oyunu.
Çık. Evet evet.
Adam şuradan alttan gelse bitti oyun mesela. Bırak abi Baron'u. Verdik onu, yapacak bir şey yok. Ona gidemeyiz şu an. Ya siktim, ne güzel oyundu. Bir sigara yaktırdı şimdi oyun bana şu an ya.
Tamam tamam.
Mental damage attı oyun.
Kazandık kazandık.
Yorick attı ya.
Harbiden öyle oldu ya. Yorick ne ki zaten ya.
Hayır, kötü oynayıp kaybetsek sıkıntı yok hani.
Ben potion'la çekeceğim.
Mental damage yemeyecek. Şu ne yapıyor bu? Aydın oyna. Bu Yorick Yorick'e bak, Yorick'e bak.
Kanka Yorick Morik gelecek.
Yorick'e bak, Yorick'e bak. Ultim var bu arada. Oynarım bunlara.
Kanka girsene şuraya, girsene şuraya.
Gel. Öldüm. Oğlum neden? Aydın. Süper. Lee Sin oyunu bitirmeye gide- gidiyor.
Benim ayı oynuyor, ayı oynuyor, ayı oynuyor orayı.
Açayı oynamaz.
Bak ayıya bak, ayıya bak, ayıya bak.
Ayı oyna oğlum ayı. Aa!
Ayı harbi mahvetti lan.
Oğlum bu adam nasıl koşuyor böyle? Amına koyayım seni. Kılıcı soktum kanka.
Oğlum ayı yok ediyor yemin ederim. Ayıyı salıyorum kanka.
Ayı oyunu
Lee Sin alive ama.
Fight atın.
taşıdı.
Kanka oyun biter mi?
Ben base atıyorum, ben base atıyorum, ben base atıyorum.
Biter biter.
Ben base atıyorum.
Oğlum gel. Lan Vayne tutar.
Salak Lee Sin gidersen olacak.
Kamil Vayne kesti onu. Canı yok adamın. Nereye öldürüyor?
Hayır hayır kanka sal sal bak cidden vision falan at. Gitme sen benimle.
İnhibitörü alayım.
O olabilir bak. Ama al, ben, riskli riskli geri dönüşü zor onun.
Lee Sin burada.
Gitme kanka sen benimle gitme. Şu an inhibitör bize maç kazandırmayacak oğlum.
Sen bir rahat olsana.
Tamam öldün sen. Adam tam takım arkadaşları doğarken sana bir kick atsın da. Abi şey çok sıkıntı ya. Benim ayı kaka gördü yani. Bizzat şahidi.
Harbi ayı tekme tokat saldırıyor, helal olsun. Delikanlı ayıymış.
<laughs> Hayır o değil.
<laughs>
Drake'i de vermişiz lan. Nasıl oldu o iş kanka?
Anlamadım ki kanka.
Allaş.
Ben bu oyundan bir bok anlamadım kanka bana soruyorsun.
Bak şuraya oynarız bu arada. By the way bu arada. Mesela.
Aa lan Yorick gidiyor. Hayır ya.
Bitti mi oyun? Bitti oyun herhalde.
Set tipi attı. Set tipi attı, şey atacak. Adam ulti atacak.
Bitti oyun ya. Geçmiş olsun.
Ananı avradını ya.
Avradını ya.
Yorick ya.
Kanka Aydın. Aydın. <laughs> Aydın'ın ultiyi gördün mü kanka?
B S'de atılıyor mu ulti? Bard ultisi? Nexus'a.
Nexus'a değil. Kimseye tutmadı ki ultiyi.
Ya Victor'un kazandığı oyuna bak ama ya.
Yori'ye denedi de.
<laughs>
Victor'un kazandığı oyuna değil, Oğuz'la senin kaybettiğin oyuna bak Furkan.
Video iptal ettiren Yorick ya. YouTube kanalı sildiren Yorick bu.
on dokuz bir yirmi altı lose aldım kanka.
Adam adam ikiye on iki oynayıp win aldı Victor.
otuz altı K vurmuşum. Boru, boru bile çıkmış öyle söyleyeyim sana.
Jarvan'la boru şekli ha kanka.
Vallahi Jarvan'la boruyu çıkarttık ama Yorick boruyu bize adeta ters çevirdi kanka.
Boruyu ters çevirdi sana soktu kanka.